Abi nerede bu Brooklyn'in girişi? Yürü yürü bitmiyor. New York sokaklarındayız. Herkese merhabalar New York'tan. Ayağınıza muhakkak güzel bir ayakkabı giyin. Çünkü bu şehir adamı yürütüyor. Bir gölge ben niye gözümü çıkartmadım? Bu şehir adamı yürütüyor amcaoğlu. Bu şehir adamı yürütüyor. Yüzden rahat bir ayakkabı giyin, ayağınıza vurmasın. Sonra ağlarsınız. Yok benim ayağıma ayakkabı vuruyor. Yok ben yürüyemiyorum. Şurada duralım, burada duralım. Gibi hiç gerek yok bunlara. Bunlara hiç gerek yok. Adam akıllı güzel bir ayakkabınıza giyin. Bol bol yürüyün. Öğrenciyseniz ve travel'sanız anahtar iki şey var. Ucuz yemek, yürümek. Ucuz yemek ve yürümek. Bol bol yürüyün. Yürümek iyidir. Travel'sanız yürümek iyidir yani. Takın kendinize bir tane kamera. Alın bir tane selfie stick aynen böyle. Yürüyün abi, New York'ta yürüyün.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Brooklyn Köprüsü üzerindeyim şu an. Köprüde yürüyoruz. Köprünün sol tarafında arabalar geçiyor. Yani araç kullanıma açık. Şu an yürüdüğümüz yerde yayaya açık. Yayalar burayı kullanabiliyor. Ama buranın bir sıkıntısı var. Yarısı yayaya açık, yarısı bisiklete açık. Bisiklet de buradan geçebiliyor aynı zamanda. Eğer bisikletiniz varsa bisikletle bu yolu kullanabiliyorsunuz. O biraz sıkıntı oluyor çünkü burası yoğun. İnsanların olduğu bir nokta. Hem bisiklet hem yaya biraz sıkıntılı. İnsan fotoğraf çekmeye çalışıyor. Bisiklet geliyor. Bir de önceliği var bu yolda, insanın yürümesi yasak. Köprü biraz dar bunun için, yani yarısı insan için dar. Ama herkes mutlu gibi yani, sıkıntı yok. Ablam dönüyor, abim döndürüyor. Yengem fotoğraf çekiliyor. Polis var burada. Güvenliği yine hiç elden bırakmıyorlar. Arkamda neresi var? Brooklyn Köprüsü. Wow wow wow.
Burası 1960 yılında yapılmış. 1900 1800'lü yıllarda yapılmıştı büyük ihtimal burası. Bilmiyorum tarihçesini. Google'a yazın. Tarihçesini. Yapabilirsiniz. Burada polis abim var. Polis abime merhaba diyorum. Buranın metrosu New York metrosu yani. 1918 yılında yapılmış. 1918 yılı çok eski. O köprü de bir o kadar da eskidir diye düşünüyorum. Brooklyn Köprüsü'nü Brooklyn yapan yerdeyim. Neresi burası? Bu. Bakın gördüğünüz gibi burada bisikletler geçebiliyor. Bisiklet yolu burası. İşte burası Brooklyn Köprüsü'nü Brooklyn yapan yer. Giriş kapısı, meşhur yer. Bu halatlarla birlikte güzel bir görüntü oluşturuyor. Evet. Ben şu an kuralları kuralları çiğniyorum. Evet, kuralları çiğneyip bisiklet yolundan yürümeyi tercih ediyorum. Çünkü millet avare avare, sallana sallana, sanki hiç bekleyen yokmuş gibi rahat. Abi yürüyün ya. Yürüyün, hızlı yürüyün, hızlı hareket edin ya. O turist memleketlerinde bu oluyor. Şu an kapının altına geçiyorum arkadaşlar, bakın. Gördün mü? Burası meşhur Brooklyn Köprüsü'nün tam ortası arkadaşlar. Welcome to Brooklyn. Benim şu ileride fotoğrafım vardı geçen sene. Instagram'dan bakın arkadaşlar. Instagram'dan görebilirsiniz. Benim fotoğrafım var orada. Like'layın. Hoppa. Hoplayıver. İşte arkadaşlar Brooklyn böyle. Brooklyn Köprüsü bu kadar. Başka bir şey yok. Buradan baktık mı bak. Göremiyor. Aman dayı vurma beni. Bak buradan baktığımız zaman göremeyeceğiz büyük ihtimal ama şu kafamın aynen. Tam tepemde galiba. Şurada mı? Şurada bir yerde şey var. Özgürlük heykeli var. Ama tam nerede ben görüyorum da siz kameradan göremiyorsunuz büyük ihtimal. Şurada bir yerde. Karşıda ada var. O adaya gitmek de paralı. Feribota binip gidiyorsun. Şurada özgürlük heykeli var. Şu var. Aa şu özgürlük heykeli. Aha bak bu. Bu özgürlük heykeli. Özgürlük heykelini görebiliyorsunuz buradan. Oraya gideceğiniz zaman arkadaşlar size tavsiye veriyorum. Bakın özgürlük heykelinin olduğu yere gidin. Orada bedava feriler var. Feribotlar. Adanın karşısına götürüyor. Aynı feribot geri dönüyor. Binin o feribota. Hiç para vermenize gerek yok. Özgürlük heykelini uzaktan görürsünüz, gelirsiniz. Adaya gitmek Özgürlük heykelinin bulunduğu yere gitmek isterseniz 30-40 dolar istiyor senden. Biraz fazla. 30-40 doları vermenin bir anlamı yok. Uzaktan görüyorsunuz zaten bir şey yok orada. Sadece özgürlük heykeli var. Özgürlük heykelini görmek gibi bir hayaliniz yoksa uzaktan görmeniz yeterlidir. Ben öyle düşünüyorum.
İşte Dumbo ve Brooklyn Köprüsü böyleydi. Dumbo'yu böyle gördük. Brooklyn Köprüsü'nü böyle gördük. Güzel yerler. New York'un ünlü yerleri. En ünlü yerleri burası. New York'un. Eğer New York'a gelirseniz iki tane stop sizin için belirli. Bakalım. Daha 2-3 gün daha buradayız. Bakalım bizleri daha neler bekliyor Brooklyn'de, New York'ta. Hep birlikte göreceğiz. Şu anda gölge bir yer buldum. Köprünün de üzerine oturdum. Dinleniyorum. Çok sıcaktı. Güneşe karşı yürüyorum bir de bütün gün. Yoruldum. Arkamda downtown var. Yüksek yüksek binalar. Arabalar geçiyor alttan dediğim gibi. Bu tarafta da E yolu var. Böyle sincaplar yanında. Sincap poz veriyor şu anda. Sincap. Sincap poz veriyor şu anda. Sincap yanında bizi çekiyor şu an.